Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere poğaça tarifi vereceğim. Gül poğaçası. Önce gonca, sonra da gül poğaçası. Öncelikle bir paket yaş mayamı bir bardak suda erittim. Onu ekliyorum. Daha sonra da bir su bardağı sıvı yağını içerisine ekliyorum. 2 su bardağı da süt kullanacağım ben. 2 tepsilik yapacağım. Sizler dilerseniz malzemeleri azaltabilirsiniz. Şimdi de içerisine 2 tane yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını kenarına ayırdım, üzerine sürebilmek için. Şimdi de bir yemek kaşığı şekerimi içerisine ekliyorum. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu ilave ediyorum. Önce bunları şöyle bir karıştıralım. Daha sonra da içerisine yavaş yavaş unumuzu ilave edelim artık. Hemen hemen 6-6,5 bardak un gidiyor bu malzemeye. Sizler kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederseniz daha iyi olur. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Bu malzemeyle 2 tepsi poğaça çıkıyor. Şimdi içerisine biraz daha un ilave ediyorum. Artık elle yoğurmaya başlayalım. Çok sert bir kıvam olmasın. Yumuşak kıvam olursa, kulak memesi kıvamında olduğu zaman daha güzel mayalanma oluyor. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Önce birazcık şöyle un serpelim. Biraz da tezgahımızda yoğurma işlemine devam edelim. İçerisinde hava kabarcıkları kalmayana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz.
Hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Şimdi ben mayalanmadan bu poğaçayı yapıyorum. Küçük küçük bezeler yapacağım böyle. Daha sonra da poğaçamı yapmaya başlayacağım. Ben tepside yapıyorum mayalanmasını. Şimdi bu şekilde açıyoruz. Daha sonra da kenarlarına şu şekilde 4 tane kesik atıyoruz. Bu şekilde gonca şeklini vereceğiz. İçerisine zeytin ekliyorum. Dilerseniz sizler peynirli yapabilirsiniz. Benim çocuklarım zeytini sevdiği için ben zeytinli yapıyorum. Gördüğünüz gibi önce gonca şeklini alıyor. Piştiği zaman da gül şeklini alıyor. Şu şekilde elimizle yavaş yavaş açıyoruz. Size dediğim gibi ben çok böyle un koyaraktan sertleştirmedim hamurumu. Kulak memesi kıvamında oldu. O zaman puf puf oluyor. Daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Kenarlarından 4 tane şeritimizi yaptık. Şimdi içerisine zeytinimizi ilave ediyoruz. Kenarlarından şu şekilde kapatıyoruz. Şu şekilde goncamızı yapıyoruz. Şu şekilde elimizle açıyoruz. Şöyle kesiklerimizi atıyoruz. Zeytinimi ekledim. Şu şekilde önce çevreliyoruz aslında. Şu şekilde kapatıyoruz. Poğaçalarımı yaptım ben. Böyle tepsiye dizdim. Bu şekilde poğaçalarımı yarım saat kadar dinlendireceğim. Mayalanmasını bekleyeceğim artık. Daha sonra da yumurta sarısını üzerine süreceğiz. Mayalanan poğaçalarımızın üzerine şimdi de yumurta sarılarını sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde sürelim ki eşit şekilde kızarsın.
Bu arada videomu beğenirseniz kanalıma abone olup beğeni butonuna da basmayı unutmayalım lütfen. Şimdi de üzerlerine susamlarımızı ekliyoruz. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde azar azar koysanız yeterlidir. Susamlarımızı da ekledikten sonra 180 derece fırında poğaçalarımızı pişirmeye bırakalım artık. Poğaçalarımız pişti. Şimdi servise hazırdır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen.